Çocuklar, birlikte geçen zor bir yılın sonuna geldik. Bu süreçte hepiniz çok yoruldunuz. Çok yıprandınız. Bunu ben gayet iyi biliyorum.
Çok yıprandık hocam. İliklerimize kadar çok yıprandık böyle. Çok haklısınız.
İşte bu yüzden de yönetim olarak size bir yıl sonu eğlencesi organize ettik.
E, çok iyi.
Eğlencemiz yarın okulun arka bahçesinde olacak. Biz her şeyi organize ettik. Fakat programın takibi için aranızdan birilerinin desteğine ihtiyacım olacak. Kimler ister bu görevi?
Ne yapıyorsunuz?
Hmm, bayağı isteyen varmış. Böyle de seçmek zor olacak. Ben en iyisi okul temsilcimiz olarak Asiye deyip konuyu kapatayım.
Zaten Asiye'nin içinde olmadığı bir organizasyon mümkün değil. Biz kim seçilmek kim?
Ben seve seve görev alırım hocam.
Doruk, seni görevden almıştım ama Asiye'ye yarın yardımcı ol lütfen. Hatta arkadaşlarınıza çalmak için bir de bir şarkı hazırlarsanız süper olur.
Hocam hiç merak etmeyin, o iş bizde.
Neler olacak hocam? Program belli mi?
Belli, çeşitli yarışmalar, Asiye ve Doruk'un vereceği mini konser ve bir ödül töreni sizi bekliyor yarın.
Ne ödül töreni hocam?
Sandıklara atacağınız oylarla okulun enlerini seçeceksiniz. En çalışkan, en eğlenceli,
En komik.
en karizmatik. Hepsini siz belirleyeceksiniz. Umarım çok eğlenirsiniz.
Eğleniriz hocam. Yeter ki ders boş olsun, ben çok eğlenirim. Şahsım adıma konuşuyorum.
İyi o zaman, tamam. Şimdi diğer sınıflara da haber vermem gerek. İyi dersler size çocuklar.
Efendim kolay gelsin.